Yine temelde bir şey görüyoruz. Ee, o değişen oyunun en temel faktörü tabii Burak gibi e, dominant bir oyuncunun oyuna hem gol olarak hem e, asist olarak hem de oyunun genel dengesini yönetmesini, takımın hareketlerini yönlendirmesi açısından e, çok önemli bir e, örneği tekrar izledik. Yani Burak varsa e, Beşiktaş'ta dengeler başka bir şekilde ortaya çıkıyor. E, kendi de oynuyor, çevresindekileri de oynatıyor. Yani böyle bir özelliği var. E, çevresindekiler de hareketleniyor. Bugün bence önemli e, N'Koudou'yu tekrar e, biraz daha istikrarı geçen hafta konuşmuştuk. Yani tek haftalık mı iki haftalık mı biraz böyle sıkıntısı var e, noktasında. Yine e, o temposunu devam ettiren e, N'Koudou'yu e, Beşiktaş e, daha etkili olarak kazanıyor gibi görünüyor. Ama tabii ki kiralık bir oyuncu. Yani ne kadar e, süreçte bu değerlendirilecek veya değerlendirilmeyecek onu önümüzdeki dönem içerisinde göreceğiz. E, yani Beşiktaş'ta görünen fotoğraf şu: güveni olan, coşkuyu yakalamış, kendi oyunun ezberini istediği şekilde oynayabilen bir takım görüntüsü var ve ben e, bu takım görüntüsünün içerisinde, oyunun içerisinde güveni de hissediyor. Yani oyun içerisinde oyuncuların topu kullanırken paniklemeden, sakin kalarak kendi pozisyonlarında oyun e, pozisyonlarını doğru bir şekilde birbirleriyle temaslı bir şekilde götürerek takım oyununu hakikaten belli bir noktaya çıkartmış bir Beşiktaş görüyoruz. Bu bence önemli.